Çok sağ olun. Ha, siz de gelseydiniz, dinlenseydiniz biraz.
Gitsem daha iyi olur. Zaman kaybettim, biraz işim var.
Bir de çalışacak mısınız?
Kalıcı bir hasar yok Cemile Hanım. Birkaç yara bere geçer, bir şey olmaz.
Peki, siz bilirsiniz. Çok teşekkür ederim Nedim Bey, sağ olun.
Rica ederim.
Adam altı üstü bir alasmalık diyecek, sen de bir güle güle diyeceksin. Ne konuşuyorsunuz iki saattir?
İki saat oldu mu? Ben fark etmedim.
Cemile. Ne oluyor? Ne biçim davranıyorsun sen bana? Ne bu havalar falan?
Ya şu haline bir bak ya. Şu hareketlerine bir bak.
Ne var halimde, hareketlerimde? Gayet normalim.
Allah aşkına burası bir iş yeri, tamam mı? Uzatma hadi git evine.
Ha bir de kovuyorsun yani. Bravo.
Ne oluyor? Ne kavga ediyorsun?
Yok anne ya, ne kavgası? Kavga falan etmiyorum. Ne gülüyorsun ya?
Ne oldu? Gene kavga mı etti?
Banka çıkışı Kenan bana saldırdı. Ali ile Nedim Bey de beni korumaya çalıştılar.
E ne istiyormuş bu Kenan Deyusu gene ya?
Ne oldu?
Banka bana kredi vermekten vazgeçti. Banka çıkışında da Kenan üstüme saldırdı.
Kredi almana o mani oldu değil mi?
Evet. Beni tehdit etti.
Ben senin yanında olduğum sürece sana rahat vermeyecek o adam Cemile.
Selma senden önce de böyleydi. Benim için fark etmez.
Cemile peki ne olacak? Bu kadar masraf yaptın, makineler aldın. Nasıl ödenecek borçlar? Nasıl?
Bir yolunu bulacağız artık.
Ben takıları bozdurdum. Bu paralarla makinelerin borcunu ödeyelim Cemile. Hiç değilse bir kısmını.
Ay yok olmaz Selma, koy bunları çantana. Kabul edemem böyle bir şey yok.
Mantıklı ol Cemile. Makinelerin borcunu ödeyemezsen her şeyini kaybedersin.
Yani o zaman makineleri geri veririz. Tekrar evde elden dikiş dikeriz.
Ne lüzum var canım? Bence iki yeni makine daha alalım. Yani iki makine için erken diyorsun, sen bilirsin anneciğim. Al.
Bu ne oğlum?
Aç bak anne.
Nereden buldun bunları?
Banka soydum. Konserden kazandığım para, banka falan soymadım.
Hani banka soysam hiçbiriniz şaşırmayacaksınız, onu anladım ha.
Aman olur mu oğlum, şaşırdık canım. Aa.
Yeter mi bu?
Yeter de artar bile. Ama daha yeni makinalara lüzum yok.
Sen bilirsin.
Aslan oğlum benim.
Benim güzel oğlum. Oh benim güzel oğlum.
Deli baş, deli baş, deli baş.
Çocuk mu seviyorsunuz? Konserlerden paralar kazanmış.
Aa, ne oluyor? Hemen şivama böyle sevdik diye.
O zaman ben de gideyim bu evi kiralayayım.
Sen kararlı mısın Selma Hanım?
Evet, en doğrusu bu.
E, her şeyin hayırlısı ha.
Görüşürüz.
Hadi bacım.
Geldim bir tanem. Aferin. Benim kızım annesini mi bekliyormuş burada? Güzel kızım beni burada beklemiş mi? Ay aferin benim güzel kızıma. Ha? Parka mı gidecekmişiz biz kızımla? Gidiyoruz. Hatta gidiyoruz kızım.
Martılar gibi açsak kanatlarımızı. Rüzgarın sırtına binsek. Sevginin ne olduğunu bilmeden hakkımızda hüküm verenlere bulutların üzerinden bakabilsek.
Gel bakalım güzel kızım benim. Annesi kızını çok mu seviyormuş? Bir tanem benim. Güzel kızım. Benim güzel kızım acıktı mı? Bak neler var. Toplamış bunlar. Bak tamam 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 bebeğim. Kızı mı varmış? Gel bakalım. Önlüğümüzü de takalım. Derin sana.
Ben seni takip etmiyordum. Tesadüfen. Öylesine yani ben senin burada olduğunu bile bilmiyordum.
Ki senin iyi olur Ahmet.
Evet. Tamam gideyim.
Ahmet!
Biliyorum seni kırdım. Beni affetmeni isteyemem. Sadece anlamanı istiyorum.
Bana bakın. Ağzınızı sıkı tutacaksınız, tamam mı? Hadi toz olun şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.